AI'ya asla güvenmem sunum konusunda, babama bile güvenmem. <laughs>
PowerPoint'e güvendiğim kadar.
Ben raylı taşıma çok severim.
Elegant bir zevk geldi bir an yani, anladın mı? Ben metroya bayılırım falan. <laughs>
Raylı taşımaya binmeden işe gidemiyorum. <laughs>
Telefonlarınız yanınızdaysa eğer en son dinlediğiniz müziği açar mısınız?
Hayır.
Ay.
Aa.
Evet.
<laughs> Kızıyor. Merhaba, ben Çağrı.
Ben Ülkem.
Merhaba, ben Mert.
Gündemden meseleleri kendimize mesele ettiğimiz Bize Göre programımıza hoş geldiniz. Kamera arkasında Meylin ve Soner var.
Merhaba.
Merhabalar.
Bugünkü ilk gündemimiz ne bilmiyorum ama bu sefer karıştırarak başlayacağım.
Evet.
Çünkü diğer iki programda karıştırmamıştım ve ilk gündemim şöyle bakayım. YouTube Müzik internetsiz kalanlar için yeni bir çözüm getiriyor.
Evet şöyle, YouTube Müzik artık Android cihazlarda en son çalınan şarkıları otomatik olarak indirebilecekmiş. 1 GB veya yaklaşık 250 şarkılık bir kapasitesi olacakmış.
Otomatik indirme gibi. Bu YouTube Premium'da vardı ya da normal YouTube'da da var, bilmiyorum.
Aynen, en son dinlediğinizi indirecek.
Normalde yok.
Spotify'da ben yıllardır kullanıyoruz zaten bunu da.
Ya otomatik mi indiriyor da?
Orada otomatik indiriyor, evet.
Otomatik indiriyor aynen.
Yani offline dinleyebiliyorsun.
İnternet yokken de.
Ya benim YouTube'da kullandığım şöyle. Benim bir indir dediğim videolar var. Bir de o kendi kafasına göre sen bunları da seversin diye indiriyor böyle offline'a.
Ha, o sıkıntı.
Ama yani çok alakasız şeyler de ekliyor falan böyle
Sen bunları da seversin.
Siz hangi platformu kullanıyorsunuz genelde?
arada. Müzik için mi?
Aynen.
Ben Spotify.
Ben de Spotify.
Ben de Spotify.
Neden?
Ama yolda biraz YouTube'da kullanıyorum. Yani YouTube'un arşivi bazen Spotify'dan iyi olabiliyor.
Ya bende YouTube müzik yok. Zaten kapatınca direkt kapanıyor müzikte. YouTube kapatınca.
Hı hı, bende de yok.
Spotify alıştım yani. Hep o yüzden Spotify'la dinliyorum.
Bu arada Apple Müziğin ses kalitesi aralarında en iyisi.
Girme o muhabbete girme. <laughs> Geçen Ömür de aynısını söylüyor. Yani bence ben de onu anlayacak, yani fark edecek kulak yok.
Bende de yok.
<laughs>
Çok net.
Ben de Ömür'den duydum bu arada. <laughs> Ömür ilk söyledi.
Ömür'den alıp bize satıyor.
Ömür'den alıp size sattım ama o karşılaştırdık beraber, hakikaten bayağı fark var.
Yo, çok zaten internette de daha önce de duymuştum, yıllardır geçiyor o muhabbet.
Ben de Twitter'da görmüştüm Apple. Aynen.
Çok iyi ses kalitesi falan diyorlar.
Ama Apple Music çok pahalı. Ben o yüzden yani Spotify kullanıyorum.
Bilmiyorum fiyatını.
Ben de bilmiyorum. Bir de
Bir Spotify'ın iki katı falan.
yani Türkiye için arşiv yeterli mi onu da bilmiyorum. Genelde bu tarz şeylerde arşiv çok önemli ya. İstediğin şarkı buluyor musun mesela? Eşarbını yan bağlama var mı? <laughs> Apple Music'te.
<laughs> Yoktur büyük ihtimalle.
<laughs> Ben Çağrı abinin playlist'i çok merak ediyorum şu anda.
<laughs> O yoksa olmaz yani.
<laughs>
Telefonlarınız yanınızdaysa eğer en son dinlediğiniz müziği açar mısınız?
Ay.
Hayır.
<laughs> Dur bakayım.
Aa.
Bu şey sokak röportajında var ya, ne dinliyorsunuz falan.
Ne dinliyorsunuz?
Açacak mıyız hakikaten?
Evet,
Evet evet.
Ben söyleyebilirim.
açacağız.
Kendrick Lamar, How Many Drinks. Şarkı.
Yalan söylüyor.
Evet, hayır.
İbrahim Tatlıses'le Uzi'nin feat'ini
Hayır. <laughs>
Cool bir şey çıkmazsa söylemem.
3 saniye, 3 saniye dinlet mikrofonu.
Bir dakika, açacak mıyım?
Kafi tamam. Bir inanmış olalım.
Aynen.
Ha, ama bu açıktı hakikaten.
Tamam.
Simge aşkın olayım. <laughs>
Şey mi bu arada, bu çok önemli bir soru. Onurlu olan mı?
Icardi edit.
Onurlu olan tabii.
<laughs>
Mert bir cevap gelmedi ama oradan.
Abi cidden aşkın olayım mı dinledin ya?
Aa, ben göstereyim. Açayım mı?
Az önce çalışmadan dinliyordum.
Bize gösterme, aç abi direkt.
Güzel şarkı bence.
Evet, güzel şarkı.
Madonna.
Bu arada Aşkın Olayım'ı geçen işte Sinan arabada açtı son ses.
Hı hı.
Ben de böyle bana açtığını zannettim şarkıyı. Bir anda, hayır, nakaratta bir anda Icardi be.
Meğer yoldaki kız açmış.
<laughs>
<laughs> Harbi mi diyorsun?
Bir coşma yaşadı.
Sinan'a sevgiler buradan. Bin selam.
Ha, o şarkı o yüzden mi o kadar popüler şu anda?
Evet, Icardi gol
Çok eski
Şu anda
atınca
şarkı
öyle.
statta çalıyor.
normalde.
Onun bu arada ilginç bir şeysi var.
Ha.
Yani benim sosyal medyadan işimiz olduğu için takip ettiğim. Hani şarkı normalde çok eski ya, 4-5 yıllık var belki.
Evet.
Yeni böyle editler yapıldı geçen sene sanırım. Konser editleri falan. Ondan sonra aşırı böyle popüler oldu editin gücüyle.
Evet.
Şimdi de işte Icardi ile falan devam ediyor.
Aynen.
Çok iyi şarkı ya. Ben dinliyorum her gün falan.
Evet.
<laughs>
Ya bırak, başka bir şeymiş.
Ürün puanları ve yorumları satışları artırıyor.
Harika bir konu seçtik bu arada.
Evet.
Yani şöyle e-ticarette işte tüketicilerin %87'si ürün satın alırken bu puanlara ve yorumlara dikkat ediyormuş.
Ben de
Özellikle işte satın alma kararı üzerinde çok büyük bir etkisi varmış.
Bir tane araştırma yapılıyor esasında. Tüketicilerin özellikle e-ticaret üzerinden satın alma kararı verirken ilk başta neye dikkat ettikleri üzerinde. %87'sinin ilk kararını, yani satın alma kararını direkt ürün puanları ve yorumları etkiliyormuş. İnsanlar buradan ya satın almaya ya da satın almamaya karar veriyormuş e-ticaret ürününü. Sizin e-ticaret alışkanlıklarınız, online alışverişteki alışkanlıklarınız bu reflekse benzer mi?
çok benzer.
Kim başlıyor?
Ben başlayayım isterseniz.
Aynen.
Benim çok benzer.
Başlasın Mert.
Ben genelde en yeniye göre sıralarım yorumları.
Hmm.
Ve fotoğraflı varsa fotoğraf görene kadar inerim.
Hı hı.
O yüzden ben bu kategoriye giriyorum.
Ben de direkt yeni eski bakmam da fotoğraflı yorumlara bakarım.
Aynen.
O da olabilir.
Sen?
Ben de öyle. Biraz pazar yerlerinin oralara olan talep artınca bence bu alışkanlık insanlarda oluştu.
Evet.
Şimdi online alışveriş çok fazla, işte o pazar yerlerinin çok fazla popüler olmadığı dönemlerde internette yaptığınız alışverişleri hatırlayın. O kadar detaylı bakıyor muydunuz? Fotoğraflı yorum falan arıyor muydunuz?
Yok.
Ben aramıyordum.
Aynen. Bence de Trendyol'dan sonra falan
Hı hı.
Evet.
geldi böyle. İkas kullanıcılarının da en çok istediği özelliklerden biriydi fotoğraflı ürün yorumu. Biz de onu getirdik. Artık kendi web sitesinden de hani pazar yerinde olmadan da fotoğraflı yorum alabilecekler. Bence önemli. Bir de şey sıralaması falan da güzel oluyor. İşte neyle alakalı oldu. O da benim için önemli. Çünkü genelde insanlar hep kargo ile ilgili yorum yapıyor ya.
Hı hı.
Ürün istiyorsun, herkes yazıyor. Kargom çok hızlı geldi, teşekkürler falan böyle.
Kargo çok hızlıydı.
Ürüne tıklayınca artık ürünle ilgili yorumları da görmek daha güzel oluyor.
Evet. Bunun ama bir tık fraud'a kaçtığı yerler oluyor.
Nasıl?
Seeding. Ya paralı şekilde alabiliyorlar bu yorumları.
Tabii tabii Amazon'da falan çok
Yorum alma, evet.
Özellikle pazar yerlerinde de oluyor çok fazla.
vardı. Hı hı. Aynen.
Onun önüne geçmek zor, bilmiyorum. Ama şeye göre, mesela benim için şey de çok önemli. Kaç yorum almış? Hani bir ürün 5 kişiden yorum aldıysa, fotoğraflıysa vesaire çok fark etmez ama 1000 kişiden aldıysa o kadarı bilmiyorum. 1000 tane paralı yorum <laughs> yaptırabilir miyim?
Tabii canım. Yok o kadar olmaz.
Ya Trendyol mesela kullanıcıları yorum yapmaya, özellikle fotoğraflı yorum yapmaya teşvik ediyor.
Evet.
Elit üye diye bir şey var biliyorsunuz.
5 TL veriyordu bir ara galiba.
Aynen. Bir de elit puanını arttırıyor. Hani kargo ücreti ödememen için o üyelik lazım.
Ha.
Fotoğraflı yorum bırak diyor mesela. Elit üyelik puanın artsın diyor. Böyle olunca da insanlar aslında fotoğraflı yorum atıyorlar.
Sanırım her platformun böyle kendi şeyi oluşmuş, kültürü oluşmuş. Ben Hepsiburada'nın genelde yorumcularını seviyorum.
Hı hı.
<laughs> Yorumcu.
Böyle gel <laughs> aynen
<laughs> Alıyorum ismi.
<laughs> Böyle.
ufak yorumlar gibi. Böyle şey mesela bir ürün alacaksın, bir paragraf böyle yazmış işte olumlu özellikleri şunlar, bir ay kullandım sonra bu oldu falan filan diye.
O tester olmuş artık ya.
Çok hoşuma gidiyor. Aynen.
Evet.
<laughs> YouTube'a atsın falan.
<laughs>
<laughs> Sonraki konu sende.
O zaman ben çektim az önce.
Öyle mi? Bende mi?
Sen de abi.
Ben doğrusunu unuttum olayın.
Diyor ki Microsoft yeni yapay zekası AI Copilot'u duyurdu.
Evet, AI Copilot toplantılara hazırlanma, sunum yapma sürecinde yardımcı olacak bir yapay zeka uygulamasıymış. Yardımcı olacak konular arası işte PowerPoint sunumu yapmak istiyorsunuz. AI'ye söylüyorsunuz, sizin yerinize yapıyor. Toplantıya giriyorsunuz. Ben işte toplantıda konuşulan şeyleri not almak istemiyorum, yoruluyorum.
Ülkemin çok işine yarar.
Sizin yerinize not alıyor. Sonra da size olduğu şekilde aktarıyor sonrasında.
Dünyada PowerPoint'i kullanan iki kişi kaldığını biliyor muydunuz?
<laughs> Biri bu masada oturuyor.
Biri Ülkem, öbürü Bill Gates.
Bir an o kadar ciddiye aldım ki.
<laughs> Öbürü Bill Gates'le.
PowerPoint mi kullanıyorsun?
Bill Gates'le <laughs> beraber olmaktan onur duyarım bir listede.
Bill Gates'ten çok emin değiliz ama. <laughs> Emekli olduğu için.
Bak bu konuya ben başlayabilir miyim? Çok dolu olduğum bir konu. Öncelikle AI'ya asla güvenmem sunum konusunda. Babama bile güvenmem. <laughs>
PowerPoint'e güvendiğim kadar.
Yok, Copilot'muş ya.
PowerPoint'e güvendiğim kadar. Bir kere ben kendi yaptığım sunumu anlatmak isterim. Başkasının yaptığı sunumu anlatamam mesela. Çünkü
Ben de öyle.
Ama çalışırsın ya.
Hatta
çalışırım ama yine de o hakimiyet olmaz.
şaşırıyorum böyle başkalarına hazırlatıyorlar ya.
Ya ama
Evet, hayatta
İlgincime gidiyor.
bence sıfırdan hazırlamak yerine en azından bir taslak hazırlar.
yapamayacağım bir şey. Ölmeyin. <laughs> Ya.
Her yayında düşürüyorsun şunu.
Evet. <laughs> Ne dediğini unuttum.
<laughs> Kızıyor.
İşte bence sıfırdan hazırlamak yerine bir taslağın üzerinde değişiklik yapmak zaman olarak çok daha
Ya tabii taslak olur ama
Tamam, taslak olur ama sıfırdan başkası hazırlıyor ya.
faydalı olur.
Mesela benim yapacağım sunumu Çağrı hazırlayıp bana verdiğinde onu ben şey yapamıyorum.
Hayır canım, o AI sana taslak hazırlayacak. Sen gün değişiklik yapacaksın işte.
AI bu arada Copilot hani beraber hazırlıyorsunuz gibi düşün. Ben senin yanında oturmuşum. Sen diyorsun ki şu fotoğrafı koy diyorsun, ben koyuyorum falan. Bunu yaz diyorsun, yazıyorum.
Hmm.
Bu arada bu Copilot yazılımcılarda da bir kimin çıkardığını bilmiyorum ama öyle bir özellik vardı. Beraber kod yazıyorlar. Hatta öyle alışanlar Twitter'da görmüştüm. Çok hoşlarına gidiyor. Eskiye dönmek istemiyorlardı falan. Ücretli olmuştu bir ara.
ChatGPT ile bir bağlantısı var mı acaba bunun?
Microsoft yapıyorsa bence vardır.
Yatırımcısı ya.
Evet, büyük ihtimalle vardır. Yalnız AI konuşmadığımız bir hafta geçmiyor artık.
Evet ya.
Her hafta yeni bir AI şeyi çıkıyor.
Normalimiz oldu.
Çok direniyoruz aslında TikTok ve AI konuşmamaya ama gündem bunlardan ibaret.
Arada
Evet, bundan ibaret.
TikTok'ta mı var yoksa?
TikTok belki.
Bugün sürpriz.
tamam ifşa.
Burada çok toplantıya giren bir ofis aslında ikas ve burada özellikle bu masadaki 3 kişi de acayip bir meet bombing her gün, özellikle Çağrı Menteş. Ona şey sormak istiyorum.
Benim cuma 9 toplantım vardı.
Amerika Birleşik Devletleri'nde bir araştırma yapılmış abi. Haftada 55 milyon toplantı oluyormuş.
Evet.
Seninki de işte bundan aşağı yukarı <laughs> aynı gibi.
<laughs> Aynı falan.
Şey soracağım, yani toplantı yapmaktan iş yapmaya vakit kalmıyor tarzı bir eleştirin var mı bu sisteme?
Doğru. Var.
Attığım tweet'i okuyacağım sizlere.
<clears throat> Bu arada benim hiç o kadar yoğun değil.
Çağrı'ya gönderdim hafta sonu.
Yani ben genelde gereksiz toplantı kabul etmiyorum.
Evet, benim hep dışarıyla olduğu için hani içeride olsa gam yemeyeceğim de hep dışarıdaki başka insan ve kurumlarla toplantım olduğu için sevmiyorum ya genelde.
Evet, attığım tweet'i okuyorum arkadaşlar. İş hayatında en sinir olduğum şey karşı tarafın bin bir rica ve ısrarla ayarlamasına rağmen toplantıya hazırlıksız gelmesi. Böyle bir tweet attım.
Böyle bir şey mi yaşandı?
Hayır ya <laughs>
Yaşandı, hemen tweetini attı. 10 dakika sonra attı. Ben biliyorum.
Sevgili günlük falan.
<laughs>
Galiba ortak bir toplantı değil mi?
Ya yaşanıyor böyle şeyler genelde. Ben mesela ajansçılıktan gelme bir insanım. Ajansçıyken full müşteriye sunum yapıyorsun. Ve her gittiğimiz müşteriye PowerPoint <laughs> ajansçılıktan gelen bir alışkanlık.
PowerPoint ajanstan geliyor.
Full paket hazırlanıp gittim her zaman. Benim ekibim de öyle oldu. Çünkü one shot bir şansın olabilir. O markayla bir daha görüşemeyebilirsin. Ve genelde o toplantıyı hazırlama süreçleri de marka tarafındayız ya şu an. Hani çok yoğun bir takvimimiz var.
Hı hı.
Araya sıkıştırıyoruz insanlarla görüşmeyi. Böyle olduğu zaman da hani bir şansın var. Onu iyi değerlendirmen gerekiyor. Bazen böyle koca koca şirketler, koca koca ajanslar böyle hazırlıksız geliyor. Burası için özelinde konuşmuyorum. Benim bir önceki markamda da ben bunu çok yaşıyordum.
Hı hı.
Öyle olunca da karşılıklı bir iki taraflı vakit kaybı var. O da vakit kaybetti, bir şey elde edemedi.
Öyle.
Ben de vakit kaybettim, ondan bir şey alamadım. Öyle olunca biraz sinir bozucu oluyor.
Evet, ben elimden geldiğince yani kurtulmaya çalışıyorum şeyden. Mesela hep şey diyorlar. Haftaya müsaitseniz ofise gelelim diyorlar. Ben diyorum ki hani gelmeyin, online yapalım diyorum falan.
O çok gereksiz ya.
Ondan sonra oraya çeviriyorum ya da toplantıyı süreli atıyorum, işte 15 dakika falan atmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Kendi içimizdeki toplantılar zaten kısa sürüyor da dışarısı etkileyebiliyor.
Ya ajans da hani karşı taraf da bunun farkında bu arada. Onlar da buradaki dinamikleri çok iyi biliyorlar. Hani bu şey demek değil, biz sizi beğenmiyoruz, sizle görüşmek istemiyoruz falan gibi değil.
Tabii.
Zamanla yarışıyorsun iş hayatında. O yüzden karşı tarafa çok dolu dolu gitmen gerekiyor.
Bir de az çok şeyi de biliyorsun, hani ne sonuç çıkacağını da biliyorsun.
Hı hı.
Büyük ihtimalle çalışmayacağın insanı niye yorasın buraya kadar?
Gibi gibi durumlar.
Ya bir de hani bir şansı olduğu için
İşte o da şey. Mesela toplantı almak çok basit bir şeymiş gibi geliyor insanlarda.
değil halbuki hiç yani.
Bence saçma yani.
Evet.
<clears throat> İnsanların zamanına değer vermesi gerekiyor herkesin.
Evet.
Ya orada bir cümle kurar mesela, bizi çok etkiler ya biz bu insanla çalışalım hakikaten diyebiliriz mesela ama kurmuyorlar.
Mert'in şeyi seviyorum mesela, böyle bazen yöneticiler olarak başka alakası toplantılara da girmemiz gerekiyor ya.
Hı hı.
Ben ne alaka diyor, gelmiyor falan. <laughs>
<laughs> Kral ya.
Ama öyle yani şey. Çok irrelevant kalınca ne yapacağım ki ben? Oturup sessiz duracaksam.
Doğru. Bu da böyle bir bizim derdimizdi.
O zaman çek.
Bunu konuşasımız varmış.
Evet, bir dertlendi özellikle İlker.
O iki tane çektim.
Olsun falan.
Çok kısa bu ya.
<laughs> Ne? Ne?
Marka değerleri açıklandı.
Evet, kısaymış.
Sürpriz.
Kaç? <laughs> Falan diye.
<laughs> Ne kadar falan.
Ayda mı? <laughs>
<laughs> Bir tane marka değerlendirme kuruluşu varmış. Brand Finance diye. Bu Restaurant 25 diye bir şey yapıyor. Ben şimdi İngilizce okuduğum için <laughs> şey yapıyorum.
Ne oldu ya?
<laughs> Restoran 25 demek istemedim de neyse. Restoran 25 çalışmasının sonuçlarını açıklamış.
25.
<coughs> Geçtiğimiz yılda marka değerini arttıran 5 marka var. Aslında marka değerini değil de ilk 5'te yer alan 5 marka var. Sadece bir tanesi arttırmış ama diğerlerinin sıralamada aynı kalmış. Starbucks %17 marka değerini arttırıyor ve hala birinci. 3 senedir birinciymiş. İkinci sırada marka değeri %7 düşse de McDonald's, sonra KFC, sonra Domino's ve sonra Subway. Bir içme ve 4 yeme
Bunların hepsi yiyecek markası
Bunların
hepsi
zaten.
hepsi yiyecek, evet.
Aynen.
dünyanın en değerli markaları değil de en değerli restoran markaları olarak.
Evet, Restaurant 25 yaptığına göre.
Ben öyle yaptığıma göre kesin öyledir.
<laughs>
Siz ne düşünüyorsunuz? Starbucks durmuyor.
Valla bence Starbucks büyük şehirlerde daha çok var diye herhalde biraz daha küçük yerlere gittiyse belki onun etkisi vardır.
Onun etkisi.
Çünkü artık Türkiye'de bile neredeyse her Anadolu şehrinde var.
Ben şeyi soracağım ya, bu büyüme derken neredeki büyümeden bahsediyoruz?
Marka algısı, marka değeri
Marka algısı değil mi?
Marka
olarak evet.
Ha, tamam, şey falan dahil değil.
değeri, evet.
Şu kadar zincir ekledi bilmem ne.
Marka bilinirliği diyebilir miyiz?
Yok hayır, yani
Yok yok.
O kadar.
milyar ekonomik bir artış da söz konusu.
Evet, parayla alakalı
Hı hı.
Evet.
değil tamamen.
Okey, tamam.
Marka bilinirliği mi?
Evet,
Aynen öyle.
Tamam.
Marka değeri yani.
gibi gibi.
Okey. Ya Türkiye'den referans alırsak yani en küçük Anadolu şehrinde bile artık neredeyse var Starbucks.
Var.
Tabii tabii.
Herkesin duyduğu bir marka.
Şey var mesela, Türkiye'de bile satış politikalarını değiştirmeyen bir kurum olarak sadece Starbucks sayabiliriz sanki. Şimdi şey yani alıp bir kahve 8 saat otursan da kimse sana gelip işte bir
Ne gibi mesela? Ha tabii.
Evet.
şeyle, bu Amerika'da da aynı politika var, burada da var ve biz Starbucks'a girdiğinde sana şunu hissettirmeye çalışıyormuş.
Aynen.
Yani her Starbucks'ta aynı hissedeceksin. Yani İzlanda'ya gitsen de, İran'da girsen de.
Evet.
Dersin
Bence
Ben de şeyi duymuştum.
bence yani başka bir yere girmek yerine.
Üçüncü mekan algısı oluşturmak istiyorlarmış işte. Ev var, iş var, bir de Starbucks var
Starbucks.
Aynen.
Çünkü şöyle bir
falan gibi.
Ki doğru kesinlikle.
şey var.
Doğru bence de.
Bence de.
Ben farklı ülkelerde Starbucks'a girdiğim zaman orada bazı ülkeler şey koşulunu yaratıyor. İşte buraya Starbucks açabilirsin ama benim işte şehir mimarime zarar vermeden ya da işte onun o şeyini düzenini bozmadan açabilirsin.
Ama içerisi?
Fransa'da mesela Starbucks'ta içi bayağı müze gibi.
Hmm.
Heykeller var, şeyler var. İtalya'da mesela zaten sayılı Starbucks var. Çok az Starbucks var İtalya'da. Zaten kahvenin yeri olduğu için.
Ama o İtalyanların tercihinden kaynaklı.
Orada da mesela girdiğinde İtalyan <laughs> Dünya Starbucks gezisi.
Ülkem şeye çıkmış. Dünya Starbucks'ları gezisi. <laughs>
Anlamadım.
TRT1'de program vardı ya, Diğer Diğer Anadolu diye. Diğer Diğer Starbucks.
Keşke öyle program adım da hazır biliyor musunuz?
Neyse paylaşma.
Ülkemden dünyaya.
<laughs> Aa güzelmiş.
Aa, burayı kesin. <laughs> Biri alır kullanır falan.
Güzelmiş. Kesme. Ülkemden dünyaya duymadıysanız. <laughs>
Franchise vermiyorlarmış asla bu arada. Böyle kimseye franchise vermiyor.
Nasıl yani?
E tabii canım.
Kendi şeyinden
Hepsi kendi,
Hepsi kendi.
işte açıyor.
yani
Ama Türkiye'dekileri Şaya diye bir şirket yönetiyor.
hiçbir franchise değil abi.
Ya o franchise'dan ziyade şey, Burger King gibi, KFC gibi.
Ortak şey olabilir mi? Küçük şirket.
Hmm.
Türkiye'deki kullanım hakkı gibi bir şey oluyor herhalde. Tam ismi vardı, unuttum.
Ya franchise vermemelerinin bir tane yakınımdan dolayı biliyorum. Böyle kızmıştı Starbucks'a. Ben Kırklareli'ye niye Starbucks açamıyorum falan diye.
<laughs> Kırklareli.
Ben mesela açmadım.
Onlar da şey demiş, neden açabilirsin?
<laughs> Yani vardır muhtemelen Kırklareli'nde de yani onu açtırmıyorlar. Çünkü sana niye güvenelim ki diyorlar yani.
Sen açma.
Sen açma yani.
<laughs>
Çünkü o mesela alacak kahve artık yarım saat sonra garsonlar rahatsız edecek falan. O Starbucks onda bir model olacak.
Aynen.
Onu tahmin ettikleri için açtırmıyorlar.
İkinci sırada kim vardı?
İkinci sırada McDonald's var. KFC mi Domino's değil. Hepsi yeme içme markası
Okey.
Bu arada
Zaten.
zaten.
onlarda franchise var mı?
Hepsi yeme içme. Bu arada var yani, ben
McDonald's.
Bilmiyorum onları.
Burger King falan da olması lazım ya. Türkiye'de Tab Gıda bakıyor ama yine de franchise veriyorlar işte.
Ama işte kendi mi bakıyor, o da ekstra birilerine franchise mi veriyor?
Ya McDonald's'ta şey vardı.
Veriyor olması lazım.
O bölgenin müdürleri müdür atanıyordu her bölgeye. Ama hani onlar onun sahibi mi? Hani franchise mi yoksa direkt şirketten gelen isimler mi onu bilmiyorum.
Bilemedim.
Ben öğrenciyken biraz bakmıştım bu franchise işlerine, arkadaşlarla girelim diyorduk. Hacıoğlu franchise alıp falan. <laughs> Lahmacun.
Lahmacun pide.
<laughs> Çünkü ona paramız yeter diye düşünmüştük.
<laughs> Pidem'den yakışır bu arada sana bir franchise.
<laughs> Şu an pidem veriyorsa alabilirim.
<laughs>
Pideme buradan seslenelim.
Çağrı yap istiyorsan. <laughs> İsminle de bak.
Oldu. Son konuyu
<laughs> İyi günler.
Evet.
<laughs>
Bende mi?
<laughs>
Sen de.
Evet.
Üf, kameraya çok gereksiz bir bakış attım.
Koyacağız onu mesela arkadaşlar.
Toplu taşıma ücretsiz olsaydı daha sık kullanır mıydınız?
Hayır.
Zaten arabam.
Daha ne kadar kullanabilirim? <laughs>
Arabam. <laughs> Aynen aynen.
Ben cevap bile vermek istemiyorum.
Evet, ben de bir cevap vermek istemedim.
Dacia sponsorluğu olabiliriz burada.
Arabam, arabam.
<laughs>
<laughs> Evet.
Bunu Mert cevaplasın ya, biz zaten kullanıyoruz. Mert, sen araba kullanan biri olarak.
Ama 3 saat trafik çekiyorsam ve kullanmıyorsam İstanbul'da gene kullanmazdım yani.
Yine kullanmıyorsun.
İşte zengin yine kullanmıyor, fakir yine kullanmıyor.
İrlanda
Abi alakası yok.
Yapacak bir şey yok.
ne var var. <laughs> İrlanda'da bir rapor hazırlanıyor abi. Ücretlerin kaldırılması tamamen Araba kullanımını sadece %1 azaltıyormuş.
Ne işte bak.
Ha.
Aynen buradan çıkan sonuç. <laughs>
Ha işte Mert.
Fransa'da 30 belediye ücretsiz toplu taşımaya geçmiş ama 30 belediyedeki oran da yaklaşık bu kadar. Arabadan toplu taşımaya geçiş.
Hmm.
İlk sorum, siz işe nasıl gidiyorsunuz ki anladık onu. Bir de o İstanbul'daki toplu taşıma ağından memnun musunuz diye sorsam.
Çok kırıcısın.
Bir kere ücretsiz olsa bile şu ankinden daha kalabalık <laughs> olamaz.
Olamaz.
<laughs>
Yani
Olamaz yani.
Çok kalabalık bu arada yani aşırı kalabalık.
o yüzden bir şey değişmez yani bence.
Benim vapurum çok pahalı ya. 14,5 basıyor vapur.
Senin vapurun mu var?
<laughs> Evet, ben vapurla geliyorum işe direkt.
<laughs>
Anlamadım.
Ülkemin böyle halk mallarını kişiselleştirmesi, <laughs> sahiplenmesi.
Sahiplenmesi. Bu benim vapurum.
<laughs> O kadar çok kullanıyorum ki benimsemişim onu.
Benim metrom o kadar pahalı değil. <laughs> Normal standartlarda basıyorum. <laughs>
Abi ben güne başlıyorum.
Senin metrobüsün nasıl peki?
Kullanmadığım toplu taşıma aracı yok ya. Önce evden çıkıyorum, İETT otobüsüne biniyorum. Oradan işte metrobüse gidiyorum. Metrobüsten iniyorum, metroya biniyorum.
Metroya. Sonra yürüyorsun.
Bazen İETT 11 yürüyorum. Bazen minibüse falan da biniyorum yani.
İstanbul'un nabzını tutuyorsun <laughs> diyebilir miyim?
Gerçekten. <laughs> Hani şoförlerden daha çok ben kullanıyorum toplu taşımayı.
Doğru. Vapurun yok sadece.
Bir tek vapurum yok.
Evet, bir tek vapur yok.
Evet, inşallah bir gün o da olur.
Ofisi karşıya taşıyalım, o da olur.
Keşke.
Melih buna gülemedi. <laughs>
Benim bir kalbim durdu bir an.
Metro fark yaratırdı ama belki mesela hani.
Ben raylı taşıma çok severim. Yani şehirler arası da şehirler içi de.
Ben de çok
<laughs> Ne oldu ne gülüyorsun? Şey, emekllikte de gidiyorum.
<laughs> Hayır yani.
Çok severim ben de.
<laughs> Çok spesifik bir zevk çünkü ben yer taşıma.
Senin bu zevkleri ne yapacağız ya?
çok böyle elegant bir zevk geldi bir an yani, anladın mı? Ben metroya bayılırım falan. <laughs>
Raylı taşımaya binmeden işe gidemiyorum. <laughs>
<laughs> Yolu uzatıyorsun falan.
Ben metroya binerim, başka hiçbir şey binmem.
Ben cidden bu arada toplu taşıma seçiyorum. Mesela minibüse yürürüm de binmem yani.
Ben de öyleyim burada.
<laughs>
Abi bazen mecbur kalınca insan.
Minibüs zor ya.
Gerçekten 40 dakika yürüyorum bazen sırf minibüse binmeyeyim diye.
Korkunç bir alet minibüs ya.
Minibüs evet. Çünkü şey orada bir taht savaşları yaşanıyor. Böyle ittiriyor arkadan ön. Sen bilmezsin.
Arkaları doldurun falan.
Nasıl bilmem, ben kaç sene minibüse bindim ya.
Geçen sene
Siz de beni şey yaptınız.
Bir sene falan.
<laughs>
<laughs>
bizim Beyun Akyavaş Caddesi'nden minibüse yetişirken gördüm.
Oo, yazık.
En son cama böyle vuruyordu. <laughs>
Ülkem mi?
Cama vurdu kapısı, kapıyı kapattı, ülkemi görmedi. Doğru değil mi?
Ben bu arada görünmüyorum ya.
Hatırlıyorsun.
Minibüslere ne çok geçip gidiyorlar.
Halbuki sarı sarı dikkat çekmesi lazımdı.
Halbuki yani çok dikkat çeken bir kızım, niye öyle oluyor?
Halbuki mesela raylı sistemler öyleydi. Raylı sistemler seni alır hep.
Hemen görür.
Evet.
<laughs> O zaman konularımız bitti.
Çok teşekkür ederiz ya.
Bitti.
Biz teşekkür ederiz. Yine kendi kendimize eğlendik.
Teşekkür ederiz.
Umarım izleyenler de eğlenir.
Evet. Eğlenirler.
İnşallah.
Sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Kameraya bakın.
Görüşürüz.